Demirağ OSB ile Güzeller OSB arasında tekrar bir ikinci kardeşlik protokolü imzalayacağız. İnşallah hayırlara vesile olur. Amacımız buradaki iş adamlarımızı doğduğu topraklara yatırıma davet etmek. Sivas'ımızda özellikle bu yeni OSB'mizde daha çok firmamızın yer almasını sağlamak. Böylece Sivas'ta üretimi arttırmak, istihdamı arttırmak ve Sivas'ta bir tersine göçü başlatmak.
Gerçekten ülkemize büyük hizmet etmiş. Şehrimizin valimizle, belediye başkanımızla, ticaret ve sanayi odalarıyla burada buluşmak bizim için de ayrı bir mutluluk oldu.
İnşallah burada yapmış olduğumuz ziyaretler neticesinde şehrimize kazandıracağımız sizlerin desteğiyle yeni yatırımlarla birlikte Sivas'taki moral motivasyon daha üst seviyeye gelerek inşallah hedefimize ulaşacağız.